Gelmeseniz olmaz zaten.
Sinan. Sinan bir tanem.
Aa, nereden çıktı bu? Sen mi haber verdin?
Evet, aramıştım.
Sinan? Sinan oğlum. Geldim bak ben. Babam burada, geldim oğlum. Hadi aç. Sinan. Sinan. Konuşmadım kimseyle.
Hayır.
Niye böyle giyindin?
Nasıl giyinmişim?
İnsan gibi.
Ünsal Bey. Derdim başımdan aşkın zaten. Hiç başlamayalım, tamam mı? Sinan. Allah Allah. Oğlum kendini odaya kilitlemek nereden çıktı?
Çocuklar büyüklerine kızınca kendilerini böyle cezalandırabilirler.
Ya Ayça Hanım, pedagoji dersini sonra alırız lütfen. Bir dakika bana müsaade edin. Ben biliyorum onun niye öyle davrandığını.
Kızım, boşuna yorma çeneni. Bu adam çocuk psikolojisinden, pedagojiden falan anlamaz.
Ünsal, lütfen hiç sırası değil.
Şişt, bir dakika. Sinan, bak bu iş uzadı artık. Kapıyı açıyorsan aç. Açmıyorsan da çekil arkasından. Kırıyorum kapıyı.
Ne?
Yok ya. Ayşe Hanım, bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Sadece sen gel.
Tamam.
Deden de gelsin mi?
Sadece babam gelsin dedi. Dedesi. Ah.
Kız da sürekli Poyraz'ın peşinde. Sevgilisi mi acaba?
Saçmalama Canan. Bu kız ona bakar mı hiç? Arkadaşı falandır.
Zamanında kendi kızına da yakıştıramıyordun. Şimdi torun seviyorsun.
Ne oldu yine?
Dalga geçiyorlar benimle.
Niye dalga geçiyorlarmış?
Şu Pelin var ya, sana bahsetmiştim.
Ha, aşık olduğun kız.
Evet.
Ha.
Herkese anlatmış. Güldüler bana. E ben de utandım, buraya geldim. Abisi falan da var onun. Tehdit etti beni.
Ne dedi?
Çenemi kıracakmış.
Yok ya.
Baba ben ne yaptım ki onlara? Neden sevmiyorlar beni? Bir insan aşık oldu diye bu kadar üstüne gidilir mi?
Gidilir oğlum. Gidilmez mi? Gidilir tabii. İnsan zaten esas aşık oldu diye üstüne gelinir. Of of, aşık olmak nasıl bir şey biliyor musun? Gökten bela yağdığını düşün. Senin de kaçacak, saklanacak hiçbir yerin olmadığını düşün. İşte aşk öyle bir şey.
Ben bir daha kimseyi sevmeyeceğim. Sadece seni seveceğim. Kızlar falan da umurumda değil.
Bana bak. Hemen de sattın kızı ha. Şişt, öyle hemen pes etmek yok. O, o Pelin buraya gelecek. Tamam mı?
Ya bırak şunu ya. Zaten artistin teki.
Hı, öyle mi oldu şimdi?
Hı hı.
Sinan?
Ayşegül abla!
Ne haber Sinan?
Önemli bir şey yok, ben hallettim.
Dede, bu akşam babamla kalsam olur mu?
Olmaz. Biz eve gidelim.
Ya dede ne olur?
Ya bırak kalsın işte çocuk, ne olacak?
Hem Sinan için de iyi olur. Bence müsaade edin.
Hanımefendi, rica etsem?
Rica ettim. Bak şimdi biz buradan gidelim. Tamam mı? Sen de akşama polisleri toplar evi basarsın. Ha? Olmaz mı? Çok düşünüyorsun ya torununu.
Polisleri başına toplayan ben değilim. Sensin.
Tamam uzatma istersen.
Sadece bu gecelik. Kendine dikkat et bir tanem, olur mu?
Tamam anneanne.
Sen hayrola niye eve gidemiyorsun?
Sonra konuşuruz.
Oldu.
Ya sende kalmamda bir sakınca olmadığına emin misin?
Yok canım ne demek? Aşk olsun. Başımızın üstünde yerim var.
Ayşegül abla, akşam film izler miyiz?
İzleriz. Ne izleyeceğiz?
Terminator.
Harika film. Ya bakma öyle çocuk psikoloğu gibi bana ya. Aferin.